Bir süredir Türk halkının geçimde zorlandığı ve döviz kurlarının artması nedeniyle halk artık geçinemeye başladı. Yeni yılda asgari ücret fiyatları merak uyandırıyor. Tahminlere göre asgari ücretim üç bin yedi yüz elli T L ve dört bin T L arasında olduğu bekleniyor. Türkiye ekonomisi dün rakamlar açıklandı. Üst üste üç çeyrek büyüme gerçekleştiren bir ekonomi. Büyürken de küçülürken de değişimler ortaya sorun çıkarabilir. Türkiye ekonomisi üst üste üç çeyrektir büyüyor. Türkiye'deki dinamizmin içinde olanlar var. Türk girişimcisinin uluslararası düzeyde elde ettiği başarı.